Herkese merhaba. Geçen hafta idrar yolu enfeksiyonu, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu ile ilgili bir video paylaşmıştım. Dün de e, hikayemde paylaştığım gibi bugün e, meningokok aşıları ile ilgili kısa bir bilgilendirmede bulunacağım size. Daha önce de belirttiğim gibi e, ulusal aşı programımızda e, çoğu aşılar e, gelişmiş ülkelerde yapıldığı gibi ülkemizde de yapılıyor. Fakat rota aşısı ve meningokok aşıları bildiğiniz üzere e, rutin aşı programına henüz koyulmadı. Rota aşısı ile ilgili, rotavirüs gastroenteriti ile ilgili genel bir bilgilendirme yapmıştım daha önceki videolarımda. Bugün meningokok e, bakterisi ve meningokok aşıları hakkında kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Meningokok bir bakteri, değişik tipleri var. Ee, tabii doğada menenjit yapan e, bakteriler, virüsler, mantarlar mevcut. Fakat meningokok özellikle çocukluk yaş grubunda, erken e, çocukluk yaş grubunda, süt çocukluğu grubunda e, ağır menenjit, hastaneye yatmasına, yoğun bakıma yatmasına neden olan menenjit tablosu yapan bir bakteri. Ülkemizde de dünyanın her yerinde meningokok bakterinin değişik tipleri menenjit enfeksiyonuna neden oluyor. Ülkemizde özellikle enfeksiyon hastalıkları servisinde yatan çocuklardan alınan numunelerde çıkan tiplere göre meningokok aşıları belirleniyor. Özellikle Türkiye'de meningokokun değişik tipleri menenjite neden olabiliyor. Bunlardan en çok gözüken A C Y W yüz otuz beş tipi, diğeri de B serotipi. Bu ikisine karşı geliştirilmiş aşılar var ülkemizde, ruhsat almış. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde, Avrupa'da, İskandinav ülkelerinde meningokok aşıları şu anda aşı protokolünde yer alıyor. Ülkemizde de özellikle A C Y W yüz otuz beş serotipine karşı yapılan bir aşısı var. Bir de B serotipine karşı yapılan aşı var. Hastalarımdan her zaman şu soruyu alıyorum. Hocam iki aşı farklı mı? Evet, iki aşı farklı. Maalesef teknolojik olarak o iki aşıyı bir araya getiren bir e, teknoloji şu anda yok. Onun için iki aşı tipini farklı dönemlerde yapıyoruz. Burada aşıyı iki aylıktan itibaren yapabiliyoruz ama biz pratiğimizde, kendi kliniğimizde meningokok aşılarını bebeğin ayına göre protokollerini belirliyoruz. Yani hastamızın fizik muayenesini yaptıktan sonra A C Y W yüz otuz beş tipiyle B serotipi aşılarının protokolünü belirliyoruz. Bazen de şöyle bir soru alıyorum hastalarımdan. İşte hocam biz yedi aylık olduk, sekiz aylık olduk, bu aşıyı yaptırmadık ama gecikmiş olabilir miyiz? Hayır, bu aşılar dokuz yaşına kadar uygulanabilen aşılar. dokuz yaşına kadar meningokok aşılarını hastalarımıza yapabiliyoruz. Onun için gecikmiş olarak düşünmeyelim. Fakat hastamızın yaşına göre, çocuğun yaş grubuna göre aşı protokolünü belirliyoruz. Hepiniz sağlıkla, sevgiyle kalın.